Hepinize merhaba arkadaşlar. Tekrardan biz.
Evet.
<laughs> Bugün şimdi de e, dama oynayacağız.
Bugün arkadaşlar, evet, Elif yine beyaz, ben siyahım. E, şimdi damayı ilk bir şey yapalım. Genelde damada çapraz yeme var. Mesela örnek gösteriyorum. Bu böyle. Bu da böyle ya, bir iki oluyor. Ve e, yani benim ben siyahım ya, karşı takımın beyazının bu sonuna geldiğimde taşımız dama oluyor. Bu iki taşı da almış olurum. Dama ne demek? Mesela bu taş burada ya, istediği yere böyle hareket edebiliyor. Yani ben böyle hatırlıyordum. Uzun zaman oynamıyorum çünkü. Bir de çapraz yeme var. Mesela şu şurada. Ee, bu da burada. Yani böyle bir şey olduğunu düşündüm. Böyle böyle. Böyle de yeme var. Ama çapraz yeme karışık olduğu için biz çapraz yemeyi yapmayalım bence. Yani çapraz e, taş yeme birazcık karışık olduğu için biz normal e, böyle düz yiyeceğiz. Yani böyle yapacağız. Çünkü o biraz karışık. E, oyunda en çok daması olan ya da en çok kimin taşını toplarsa o kazanıyor. Elif beyaz takım, ben de siyah takımım.
Evet. Önce beyazlar mı başlıyordu?
Evet, önce beyazlar başlıyor. İlk Elif başlıyor.
Tamam. Hangisini? Şunu atayım.
Onu attım. Ben onu attım.
Yok, boş ver. <laughs> Şunu yapayım. Tamam. Evet arkadaşlar, Zeynep beni yedi.
Evet, e, böyle oldu. Ben buraya geçtim. Buraya ilerlettiğimde taşımın damı olmuş oluyor. Damada da istediği gibi, yani buradan böyle ta-, önünde taş olmadığı sürece dümdüz gelebiliyor istediği yere kadar. Sıra sende. Ben buradaydım. Hı.
Tamam, sen oradaydın. Ne yapayım bilemedim. <laughs> Şuraya geleyim bari.
Çok teşekkür ederim Elif'ciğim.
Hey! Allah'ım.
İki tane dama var. Geri gidemiyoruz bu arada oyunda.
Ee,
Sen de.
yok buraya gidersem yersin her şekilde. Ama yok, geri gidemiyordum değil mi?
Taşım dama oldu arkadaşlar. Şöyle mavi emsi lekesi de var. Bu dama zaten. Bunu da şu kırmızıyla değiştireceğim ki dama olduğu belli olsun ikisinin de.
Ben ne yapayım? <laughs> Hayır, beni yiyecek.
Dama olduğu için istediğimiz gibi gidebiliyor bu taş. O yüzden böyle oluyor.
Arkadaşlar beni bir sürü gezin.
Taşlarıma bakın.
Ben bir kere yedim sadece.
Ve yeni bir dama adayımız var bu arada.
Evet.
Bunu da zar yapacağım ki belli olsun yani.
Uf. Görüyorsunuz. Arkadaşlar üç taşla ne yapacağımı hiç bilmiyorum.
Üç tane taşı. Bu arada ay bunu yersem sen benim damamı yiyeceksin. Ee, bu zaten üçü de dama. Yeni dama adaylarımız olsun.
<laughs> Eyvah eyvah. Ne yapacağım ben? Ya. <laughs> İnga. İnga. Ağlayacağım. Ne yapayım? Ha, şunu buraya, buraya getireyim bari.
Bir taşımı yemişsin. Ben kaç taşını yemişim?
Evet.
Göstermedim.
Seni göstermiyorum, yok.
Ya da göstermedim.
<laughs> Ne yapacağım?
Hadi.
Yok, çapraz gidilmiyordu.
Bir taşla oyun oyun bitti arkadaşlar.
Bitti. Evet.
Normalde bir taşla oynanmıyor. Ama kuzenim olduğu için ona bir şans veriyorum.
<laughs>
Oynayabilirsin bir taşınla.
Bakayım ne olacak, <laughs> ne yapacağım. Çok merak ediyorum.
Dama oldu.
<laughs> Şansım yok benim. Bitti.
Oyun bitti arkadaşlar.
Finish.
Ee, oha uçtum.
Evet. <laughs>
Ee, tavlayı da ben kazandım. Damayı da ben kazandım.
Evet.
Elif'in kanalına Elif'in kanalına abone olmayı unutmayın.
Bugün çok şanssız bir günüm değil. Yazık.
Beğenmeyi de unutmayın. Ee, ne videosu istiyorsanız onu da şey yapın. Yoruma yazın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere.